Pandemi günlerinde aramızda stres ve kaygı duymayan var mı? Aslında stres ve kaygı hayatımıza pandemiyle girmedi. Öncesinde de her şey toz pembe değildi. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre zihinsel ve duygusal problem yaşayan insanların sayısı bin dokuz yüz doksandan günümüze tam yüzde altmış dört artış gösterdi ve giderek de artmaya devam ediyor. Stres ve kaygı, enerji düşüklüğü, odak eksikliği ve uykusuzluk gibi problemlerden hepimiz muzdaribiz ve rahatlamak, hayat kalitemizi arttırmak ve daha iyi yaşamak istiyoruz. Saydığım tüm bu problemler için kolayca uygulayabileceğiniz, anında çalışan ve sonuç veren bir çözüm var. Nefes egzersizleri. Ben Atakan Yılmaz, Huma Breath'in kurucularındanım. Bugün sizlere nefes egzersizleriyle nasıl milyonlarca insanın hayatını iyileştireceğimizi anlatacağım. Araştırmalara göre nefes egzersizleri kandaki oksijen oranına etki ederek sinir sistemimizi kontrol edip yönlendirmemize yardımcı oluyor. Böylece arzu ettiğimiz hal ve duygu durumuna saniyeler içinde geçebiliyoruz. Sabah kalktınız fakat yorgun hissediyorsunuz. Hızlıca ayılıp güne enerjik başlayabilirsiniz. Ya da gece yatakta dönüp duruyor fakat uykuya dalamıyorsunuz. Tek ihtiyacınız ilgili nefes egzersizini sadece birkaç dakika yapmak. Yani Huma Breath'le kontrol artık sizde. Huma Breath'i nefes egzersizlerine ulaşılabilir ve pratik kılmak için geliştirdik. Farklı faydalara sahip birçok egzersizi Huma Breath nefes balonunu takip ederek yapabilir ve ihtiyaç duyduğunuz etkiyi saniyeler içinde görebilirsiniz. Bunun yanında uzmanlar tarafından hazırlanmış kurslarımız ve canlı etkinliklerimizle yeni ve özgün tecrübeler de edinebilirsiniz. Huma Breath abonelik sistemiyle çalışır. Kullanıcılarımız aylık sekiz, yıllık altmış dolar ödeyerek Huma Plus abonesi olur ve uygulamamızdaki tüm içerik ve özellikleri sınırsız erişim hakkına sahip olurlar. Huma Breath'i Temmuz sonunda yayınladık ve Workup yedinci döneme seçilen şanslı girişimlerden biri olduk. Eylül'de ücretli özelliklerimizi aktive ettik. Amerika ve Avrupalı ilk müşterilerimizi kazandık. Kasım ayında uygulamamızı kullanan dört binden fazla kullanıcımız toplamda otuz iki bin dakikadan fazla nefes egzersizi yaptı. Şu anda önceliğimiz Huma Breath tecrübesini mükemmel hale getirmek. İkinci çeyrekte tohum yatırımıyla kullanıcı tabanımızı genişletip pazardaki yerimizi güçlendireceğiz. Sonraki çeyrekte yeni bir gelir kalemi olan birebir seans özelliğimizi yayına alacağız. iki bin yirmi biri yirmi bin dolar M R R'la kapatıp iki bin yirmi ikide gelişmiş özelliklerimiz ve içeriklerle ivmemizi artırarak milyonlarca kullanıcıya erişmeyi hedefliyoruz. Yer aldığımız nefes pazarının büyük çoğunluğu şu anda offline'dan ilerliyor. Birebir ve toplu kurslar, workshoplar, terapist yönlendirmeleri ve benzeri şekilde. Pandemi başladığından beri offline'daki pazar zorluk yaşarken nefes egzersizleri bilinirlik kazanmaya ve insanların günlük hayatlarında daha çok yer edinmeye başladı. Biz nefes pazarının beş yılda en az altı kat büyüyeceğini öngörüyoruz. Amacımız da offline'da var olan ve hızla büyüyen bu kategoriyi basit ve pratik hale getirerek online'a taşımak, daha çok insana ulaştırmak ve önce Amerika, sonra dünyada pazar lideri olmak. Rakiplerimiz arasında çeşitli farkındalık uygulamaları ve şu anda çoğu offline'dan ilerleyen nefes terapisi alanları var. Bizim mevcut ve potansiyel rakiplerimizden ayıran başlıca özelliklerimiz ise kişiselleştirme ve zengin nefes odaklı içeriğimiz. Az önce bahsettiğim özelliklerimiz göz önünde bulundurulursa piyasada nefes konusundaki en kapsamlı uygulama Huma Breath.
Biz oldukça genç ve dinamik bir ekibiz. Son bir senedir hep birlikte Huma Breath'i inşa ediyoruz. Çünkü bizler de bizi rahatlatıp daha iyi hissettirecek araç ve tecrübelere ne kadar ihtiyacımız olduğunun farkındayız. Hele de pandemiyle birlikte. Dünya eski haline ne zaman döner bilemiyoruz. Fakat milyonlarca kişi için bu ihtiyaçlar artarak var olmaya devam edecek. Biz de bu yolda hem offline'da var olan ve dijitalleştirilmeyi bekleyen hem de gittikçe kitlelerin daha çok ihtiyaç ve ilgi duyduğu bir pazarın lideri olmayı hedefliyoruz. Bu hedefimizi gerçekleştirme yolunda Huma Breath'in kullanıcı tecrübesini mükemmelleştirmek, yeni gelir kaynakları getirecek özelliklerimizi geliştirmek, ekibimizi genişletmek ve ilk odağımız olan Amerika pazarında hızlı bir şekilde büyümek için iki yüz bin dolarlık tohum yatırımı arıyoruz. Siz de Huma Breath'i şimdi indirin, derin bir nefes alın ve anında daha iyi hissedin.